Ablamı aldatan sevgilisinden öç almak için en yakın arkadaşımla gece aldatan çocuğun evinin önüne gidip arabasının aynasını kırmıştık. Mahalleye polis falan çağırmışlar. Meğersem biz mal gibi gidip komşusunun arabasının aynalarını indirmişiz.
Hak ettiysem eyvallah komşu. <laughs>
Kız ayna kaç para? Komşuya yazık. Şerefsiz bir komşusu varsa adam ne yapsın?
Uçkuruna düşkün bir komşusu varsa o adamın ne günahı var?
Kemerini takılı tutamıyorsa adam ne yapsın yani? Kendimi savunmam gerekirse diye girmiş. Arabadan anlamam. Aynı sokakta iki tane aynı model araba var. Şey değil mi bu ya? I'm just a girl. <laughs> İkisi de yeşil Peugeot'ydu. İntikam istemiştik. Bu hikayede yanan komşu oldu demiş. Ertesi günde gidip ötekinin arabasının camlarını indireydiniz. Bu sefer gerçi siz olduğunuzu anlarlardı.
Komşu.
Biz intikam istemiştik diyor. Alamamışsınız, benim içime o oturdu.
Ben yargılamıyorum. Bir mahallede, bir sokakta iki tane yeşil renkte araba. Yani nereden gelsin böyle bir şey aklınıza?
Ablanı aldatan sevgilisini aldatmak için giden ayaklarını kırsaydınız ayna yerine.